Merhaba, bu videomuzda bir önceki yayını yaptığımız universal motor sürücüsünün yeni versiyonunu size tanıtmak için çekim yapıyoruz. Şimdi daha önceden yapmış olduğumuz universal sürücüde hem DC motoru, hem asenkron motoru, hem de BLDC motorun sürümünü göstermiştik. Şu anki yapmış olduğumuz sürücü hem 3 faz asenkron motoru sürüyor, hem tek fazı sürüyor, hem BLDC motoru sürüyor, hem asenkron motorun istenilen frekansta kontrolünü yapıyor. Yani 200 Hz'lik bir 400 Hz'lik ve 50 Hz'lik bir motoru da sürebiliyorsunuz. Aynı zamanda yine BLDC motoru sürüyoruz. Fakat bu seferki sürücümüz daha çok endüstriyel uygulamalar için geçerli. Bunlar beton vibrasyon motorları, klimaların, invertörlü klimaların motor sürücü kartları, yine 220 ile çalışan BLDC motor ya da asenkron motor kullanan bütün sistemlerde kullanılabilecek tamamen yerli, bizim geliştirmiş olduğumuz bir sürücü. Sürücümüzün özelliklerine gelirsek, tasarımı, dizaynı ve yazılımı tamamen bize ait. Sürücü kısa devreye karşı kendisini koruyor, kaçağa karşı kendisini koruyor, aşırı akıma karşı kendisini koruyor. Yine aynı şekilde aşırı gerilime karşı kendisini koruyabiliyor. Şimdi bunun çalışmalarını size göstereceğim. Zaten daha önceden motor sürmeyle alakalı göstermiştik. Kısa bir motor sürücüyle alakalı, sürmeyle alakalı çalışmayı gösterdikten sonra sistemimizin kendisini kaçak akıma karşı, kısa devreye karşı nasıl koruduğunu çalışma olarak göstereceğim. Şimdi bakın, şu şekilde sistemimizi takıyoruz. Çalıştırıyoruz. Şu anda 200 Hz'lik bir spindle motorumuz var. Spindle motorumuzu çalıştırdık. Evet, şimdi şu faz uçlarından birisi değdirdiğimiz anda sistem kendisini korumaya aldı. Bakın tekrar açıyorum, kapatıyorum. Evet, sistem çalışıyor. Şimdi de burada kaçak akımla alakalı testi gösteriyorum. Bakın sistemin nötrüne, gövdesine dokunamıyorum. Çünkü kaçak akım sigortamız buna müsaade etmiyor. Onun yerine nötre değdiriyorum. Evet, gördüğünüz gibi yine sistem kendisini korumaya aldı. Açma kapama işlemini yaptıktan sonra motorumuzun, sürücümüzün tekrar çalıştığını göreceğiz. Evet.
Şimdi aynı sürücüyle yine 3 faz 220 BLDC motorun sürümüyle alakalı çalışmayı göstereceğiz. Bunun için motorun takılma işlemini gerçekleştirmemiz gerekiyor. BLDC motor takılmış olan sistemin BLDC motor kontrolüyle alakalı çalışmayı yapacağız. Yine enerjimizi verelim. Evet, motorun çalıştırmasıyla alakalı işlemi gerçekleştiriyorum. Evet, sistemimiz aynı zamanda yüksek gerilime karşı, yüksek akıma karşı, aşırı akıma karşı, kaçak akıma karşı ve yüksek ısıya karşı tamamen korumalı. Evet. Şu şekilde. Bakın, 220 voltluk bir BLDC motoru aynı şekilde sürüyoruz. Sürücümüz her türlü motoru kontrol edebiliyor bu şekliyle. Yazılımın değiştirilmesi ya da seçim işlemiyle istediğimiz motoru ne yapabiliyoruz? Kontrol edebiliyoruz istediğimiz devirde 220 olarak. Tabii bu şu anda prototip olarak elde bastığımız bir sistem. Daha sonra bunun fabrikasyon basımı dizgi şeklinde yerleştirilmiş kartıyla çok daha güzel bir sistem ortaya çıkacak. Her türlü motorun kontrolünde çok rahat kullanabiliriz. Güneş enerji sistemlerinde maksimum güç takibini yapabilen bir motorun aynı şekilde kontrolünü, su motorunun kontrolünü yapabiliyoruz. Yani güncel manada Türkiye'de ihtiyaç duyulan küçük motorların, büyük motorların hepsinin ihtiyacını karşılayabileceğimiz bir sürücü. Tabii biz burada kullandığımız IPM 30 amperlik bir IPM. Burada 100 amperlik, 100 amperlik IPM'ler kullandığımızda çok daha büyük motorların kontrolünü de aynı şekilde, aynı yöntemle kontrol edebiliyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Güzel günlerde güzel şekilde kullanılmasını temenni ederiz. Bir sonraki videomuza kadar sağlıcakla kalmanızı arz ederiz.